Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Evet Doruk, biz bugün nereye geldik?
Aseviye.
AVM'ye geldik. Ne yapacağız AVM'de?
Pisi pisi için o şeyler yapacağız.
Evet, pisi pisi için alışveriş yapacağız. Biz eve kedi almaya karar verdik, değil mi Doruk?
Evet.
Evet, onun için de buradan alışveriş yapmaya geldik.
Evet. İlk önce...
İlk önce buradan alacağız alınacakları. Daha sonra da Pet Shop'a gideceğiz. Oradan da ona birkaç bir şey alacağız. Oyuncak.
Hayır. İlk önce oynayalım.
Tamam, oynayacağız da. Oyun parkına da gireceğiz ama kedi için alışveriş yapacağız öncelikle, değil mi?
Evet.
Evet, hadi bakalım. Yürü bakalım şimdi neler bulacağız kedi için burada.
Hadi.
Hadi bakalım. Geç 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 karşıya. Koş. Bak burada da şeyler var Doruk.
Evet.
Bak burada bak. Bak kedileri taşımak için kedi şeyleri var, baksana. Herhalde kediyle gelenler için bunlar.
Evet.
Evet, hadi şimdi içeri girelim bakalım. Evet, Doruk alışverişe giderken oyun alanına da saptı. Değil mi Doruk?
Evet.
Evet, hemen burada motosiklete bindi şu anda. Oyun oynuyor. Bu bitince de başka bir oyuncağa binecek. Sonra da biz alışverişimize devam edeceğiz.
Ben eve giderken de yapacağız.
Gene mi sapacağız?
Evet.
<gasps> O zaman buradan geçmeyelim giderken. Başka yoldan geçelim.
<laughs>
<laughs> Evet, buradan şimdi çıkışta AVM'nin içine gireceğiz ve yeni kedimiz için alışveriş yapacağız.
Evet.
Evet.
Akşama da gol atarız babamla.
Tamam, burada bir de gol oyunu oynarsın.
Babam da derince.
Babanla gelince mi oynayacaksın? Tamam, babanla gelince oynarsın bunu o zaman. Bundan inince neye bineceksin peki Doruk?
Arabaya.
Arabaya mı bineceksin? Tamam, bundan inince bir de arabaya binelim. Ondan sonra alışverişimize devam edelim. Olur mu?
Evet.
Tamam, hadi bay bay Doruk. Evet Doruk. Nereye gidiyoruz?
Evet. Gidiyor mama almaya.
Kediye mama almaya gidiyoruz. Evet.
Fare almaya derim ilk önce ona.
Fare, oyuncak fare de alacağız, değil mi?
Evet.
Evet.
Oyuncak fare nerededir?
Nerede gidiyoruz şu anda?
Oyuncak.
Oyuncak fare alacağız. Mama alacağız. Kum alacağız.
Nerede oyuncak fare?
Az kaldı.
Burası.
Hayır, bir sonraki aradaydı.
Burası.
Hayır. <laughs> Burasıydı.
Burası.
Evet.
<laughs>
Bak, hayır, yanlış yere girdik ya. Şaşırttın beni. Ya. Kandırdın beni, kandırdın.
Kum.
O.
Ay çarptık. Kaza yaptık. Alacağım şimdi oradan kum. Önce mamamızı seçelim. Geldik.
<laughs>
Bakalım. Doruk kediye mama seçelim.
Aa,
Fareyi de alalım. Hangi renk fare alalım?
Turuncu.
Turuncu mu?
Sanki bunlar mıydı onun eli?
Sarı.
Ama bunlar şey ötmüyor.
Bu sarıdan mı getirdi o doktor abi?
Galiba bakacağız şimdi.
Purina.
Purina yavru kedi maması.
Bu mu?
Evet.
Sarı alalım.
Sarı mı alalım?
Evet.
Evet, bakalım bu ötüyor mu? Bu da ötmüyor. Bunların şeyleri içine girmiş böyle basılan yerlere. Sarı mı istiyorsun Doruk, turuncu mu istiyorsun?
Sarı.
Sarı mı istiyorsun?
Evet.
O zaman sarı alalım. Yere düştü. Bakalım bunun içinde var mı? Bunu takarız olmadı. Al bakalım.
Tavuk etli vardı, bu sığır etli vardı.
Evet. Şimdi bir tane buradan yavru kedi maması seçelim.
Bu yetişkin kediler içinmiş.
Onlar yetişkin için yazıyor. Hayır Dorukçuğum, o değil aşkım. Yavru kedi olanından gene ondan alacağız herhalde. Purina'nınki vardı sanki ya. Ben mi yanlış hatırlıyorum? Friskies alalım o zaman. Purina'nın.
Babum babum kubabi.
<laughs> E sen içine bakmıyorsun ya. Baksana nasıl oyuncaklar var burada. Kedi. Top. Toplar var. Bu ne? Bu tasma ya. Köpek tasması bu.
Ver bakayım.
Hepsi yetişkinler için.
Bu ne?
Al bakalım. Köpek tasması.
Ne? Bu ne bu ne?
Köpek tasmasıymış o.
Bu ne ya?
Bu 1,5 kiloluk.
<laughs> Bak.
Bunlar 2 kilolukmuş.
Merhaba arkadaşlar.
<laughs> Merhaba arkadaşlar. <laughs> Evet, şimdi mamamızı alalım. Bir tane buradan yavru kediler için seçeceğiz, alacağız.
<laughs> Bak. Bak. İstediğini yapmıyorum. Bak.
Evet, oyuncaklar. Bak. Top.
Buna bak. Buna buna.
Hangi ne?
Buna bak. Buraya bak.
Bu mu?
Buraya buraya.
Ne?
Buraya bak.
Bu mu?
Evet.
E bu ne?
Tepeye baksana orada.
Evet.
Küçücük.
Küçücük köpek, bebi köpek. Hı.
Baksana buna. Kedilerin ihtiyacı olan her şeymiş. Yani
Tamam hadi bakalım. Şimdi bir tane önce mama seçelim biz Doruk, tamam mı?
Bundan da alırım.
Evet, mamamızı aldık.
Evet.
Şimdi kumumuzu alacağız.
Evet.
Evet.
Sunumuzun orada video çekeceğiz.
Evet.
Tabaklayacağız.
Bir tane ödül maması alalım mı ona?
Olur.
Evet. Bir tane. Bak bunların, hayır o büyük kediler içinmiş, dur. Bir tane yavru kediler için alalım, olur mu?
Olur.
Dur bakalım. Hı. Tamam, hatta bir tane daha alalım. Al bunu da bakalım. Tamam. Şimdi ne alacağız? Kum alacağız.
Şaka yapmaya.
Evet.
5, 7, 10.
İnce taneli alacağız. Kedimize.
Evet.
Evet. Bakalım hangisinin üstünde ince taneli yazıyor.
Hadi bakalım.
Bunu da yazıyor sanırım.
Bu oynuyor.
Ha? Kokulu almayalım, kokusuz alalım.
Hangi tane hesaplısa onu al.
Bakıyorum. Kompakt. Bu.
Tamam, onu al. Sabun kokulu değil değil mi?
Kokusuzmuş bu.
Tamam.
Evet, durun. Kedi kumunu da aldık. İnce taneli, kokusuz. <laughs> Evet.
Evet. Bir tane de buradan balon alırım.
Balonu ne yapacağız ya?
Oynayacağız.
E oldu.
<laughs> Balonu da alırım.
<laughs> Kap yoktu herhalde burada kediler için.
Balon.
Böyle şey kabı falan.
Belki o yanlarda vardır.
Ben balon baloncuk.
Bir kere bakalım bakalım kap var mı yok mu diye.
Ama ben baloncuk istiyorum.
Tamam. Bir kere almıştım ben sana baloncuk ve sen onları dökmüştün.
Tabaklara koyar.
Buna bu dönmeye çalışayım bana.
Burada köpekler için var.
Ya bunlar var, bunlar kalkmaz.
Bakalım.
Şurada bak.
Ama plastik almayın demişti. Plastik almayalım. Plastik o sanki.
Para almadık.
Bakalım bakalım.
Koy tabakları.
Para.
Yok ben kap derken şey, kedi kumunu koymak için falan kap dedim.
Ha.
Para.
Fare aldık ya, arkaya koyduk. Sarı istedin, sarı aldık.
Hadi.
Nerede?
Orada arkası altında kaldı şeyde. Dur. Nerede? Burada bak. Sarı gördün mü?
Ama anne bunu buradan düşecek.
Ya bunu ne zaman koydum buraya? Bunu koy oraya.
Nereden aldınız bunu?
Orada bak.
Tamam.
<laughs> Ondan da alırım senin için.
Olur.
Anan ondan da al.
Hangi rengini?
Kırmızı olsun.
Hadi kırmızı olsun bakalım o da.
En sevdiğim kırmızı.
Evet. Tamam, kırmızı aldık. Bu tarafta bakalım başka bir şey var mı kedilere göre?
<laughs>
O köpekler için ya. Bunlar neymiş? Ay. Bunlar da bak böyle kediler içinmiş bunlar da, gördün mü?
Ver bakayım. Ver bakayım.
Bu neymiş? Bu köpek çanta mı bu?
Çok da evet.
Bak.
<laughs> Ver bakayım.
Böyle bir şey. Bunun içinde ne varmış? Çantanın içinde bir şey var. Ha, bunlar şeymiş Doruk ya.
Ne?
İçinde çöp poşeti var. Böyle tuvaletlerini dışarıda yaparsak yanımızda gezdirebilmemiz için, onların tuvaletlerini temizleyebilmemiz için. Bakalım.
Bundan niye aldık?
Ay, bunları almıyoruz. Tamam, bunları bırakalım.
O zaman niye aldık ya unuttuk?
Baktık ne diye. <laughs> Bir tane de tüy toplayıcı alalım Doruk kediye. Tamam mı?
Tamam.
Tamam.
Ver bunu da atayım.
At bakalım. Tamam. Şimdilik ihtiyaçlarını aldık. Aa bak buradakiler daha güzel.
<laughs> Ver bakayım.
Baksana. Bir sürü çeşit çeşit oyuncak var. <laughs>
Alalım bir tane bundan da.
Tamam. Hadi bakalım. Şimdi kasaya gidiyoruz ödeme yapmaya, tamam mı?
Tamam.
Tamam. Hadi bakalım. Evet Doruk. Alışverişimizi yaptık. Kasadan geçtik.
Evet.
Mamalarımızı, kumlarımızı aldık.
Evet.
Kedimiz arabada bizi bekliyor.
Evet.
Kedimizin yanına gidiyoruz. Sonra eve gideceğiz ve kedinin kumunu, mamasını hepsini kuracağız, değil mi?
Evet.
Evet, hadi bakalım. Gidiyoruz. Hoşçakalın arkadaşlar. Yarın da kediyle videomuzu bekleyin. Yarın da kediyle video çekeceğiz.
Evet.
Evet. Bizi takip edin. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.